Pazartesi günü önceden duyurulan toplantının yapılacağını söyledi. Ruşen Çakır hazır değil mi arkadaşlar? Biraz beklettik, hemen bir merhaba diyelim. Ruşen Bey merhaba, hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ee, şaşırdınız mı? Ne kadar şaşırdınız? Çok anlaşılmayan taraf var. Meral Akşener'in kullandığı ifadelerde, tonunun sertliğinde, meydan okuyuşunda. Ee, dün imzalar atılmıştı ve sonra ne oldu? Niye bu noktaya gelindi?
Şimdi izin verirseniz önce bir şey istiyorum, bambaşka bir şey. Ee, ben Medyascope'da e, yayın yapıyorum sadece. Biz internet üzerinden yayın yapıyoruz. Onun için e, her yere ulaşamıyoruz. Cezaevindeki arkadaşlarıma buradan selam yollamak istiyorum, istiyorum izin verirseniz. Onlar çünkü Halktv izlediklerini biliyorum. Hakan'ın, e, Can'ın, Tayfun'un, Osman Kavala'nın, Selahattin Demirtaş'ın ve e, Gültan Kışanak'ın herkese buradan e, benim yüzümü pek görmüyorlardır. Onun için bir selam söyleyeyim.
Çok teşekkürler.
E, ikincisi, e, ikincisi e, konu tabii ki şu, kimse bekliyordum diyemez.
Çok güzel oldu. Hı hı.
Ama bir sorun olduğu muhakkaktı. Bu sorun çok uzun zamandan beri vardı. Ama böyle bir kopuş olması gerçekten çok sürpriz. Çünkü e, benim öteden beri söylediğim ve eminim buradaki birçok arkadaşın da düşündüğü şöyle bir önerme vardı. Masadan kalkan kaybeder. Yani çünkü masadaki altı partinin de gidecek bir yeri yok. Altısı birlikte bir güç oluşturuyor. Hatta yetmiyor, H D P destek verir mi vesaire gibi tartışmalar yapıyoruz. Şimdi o anlamıyla bakıldığı zaman ayrılan ne yapabilir? C H P gitse tek başına yine yüzde yirmi üç yirmi beş alır. Adayını seçtiremez. İyi Parti yüzde onun üzerinde. Ama böyle bir ortaklıkta iktidarın payda, e, bir şey paydaşı olabilir vesaire diye söyledik. O anlamıyla Meral Akşener'in bugünkü konuşması o anlamıyla sürpriz oldu benim için. E, aynı itirazlarını daha sakin, daha kapıyı aralık tutarak yapsaydı bambaşka bir şey konuşuyor olurduk. Yani deseydi ki biz Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığının doğru olduğunu düşünmüyoruz. Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'tan birisinin olmasını tercih ediyoruz. Bu konuda ikna ed- bizi ikna edemediler, beni ikna edemediler ama biz yine pazartesi günü bu konuyu konuşmaya devam edelim şeklinde özetleyerek söylüyorum. Bir konuşma yapsaydı o zaman hala bir kapı açık olurdu ve belki de Kılıçdaroğlu adaylıktan feragat eder mi ya da Meral Akşener'i e, ikna ederler mi gibi bir şey konuşuyor olurdu. Hafta sonu da bunun kulisleri olurdu vesaire olurdu. Ama şimdi hem dağıttı. Her ne kadar bir takım İYİ Partililer biz masadan kalkmadık diyorlarsa da masadan kalktı. Ve en acayibi C H P'nin iki belediye başkanına siz aday olun deyip bir nevi bölücülüğe davet etti. Yani Kılıçdaroğlu'na meydan okumalarını istedi. O işleri çok karıştırdı. Bu kadarı hakikaten fazla.
Evet.
Ve e, belli, belli anlamlarda Meral Akşener'in e, şikayetlerinde bir takım e, karşılanmayan beklentileri konusunda haklı olduğu yerler varsa, ki bence var, hiç bunu yabana atmamak lazım. Yani tamamen e, bütün söylediklerinde haksızdır demek mümkün değil. İtirazlarında kendince bir takım gerekçeleri var ve ikna edilmeden bu olaylar kopup gitti. Ama şimdi öyle bir koparttı ki, öyle bir e, çok sertti, çok sinirliydi. Öyle bir şey yaptı ki artık bu saatten sonra bunu telafi etmek de mümkün değil. Ve e, altılı masa, beşli masa olarak yola devam edecek anlaşılıyor.
Hı hı.
Kılıçdaroğlu aday olacak, o da anlaşılıyor. Peki İYİ Parti ne yapacak? İYİ Parti kime aday çıkaracak? İYİ Parti Millet İttifakı olmadan gireceği seçimde yüzde kaç oy alacak? İYİ Parti hala bir muhalefet partisi mi?
Hı hı.
İnsanlar İYİ Parti'ye hangi motivasyonla oy verecek ve İYİ Parti hangi motivasyonla daha fazla oy alacak? Çünkü şunu hiç kimse reddedemez. O altılı masadaki her partinin seçmen nezdindeki değeri o partilerin birlikte iktidar olabilme ihtimaliyle artıyordu. Şimdi İYİ Parti dışarı çıkarak iktidardan uzaklaştığını kabul etti. En fazla ne diyebilir?
Evet.
Bir sonraki seçimi vaat edebilir. Bu seçimde vaat edeceği güçlü bir meclis grubu kurmaktan öteye bir şey değil. Dolayısıyla burada beni şaşırtan Meral Akşener'in ayağının hiçbir şekilde frende olmayıp sonuna kadar gazla gitmiş olması. Ama bu gazla gitmenin sonucunda bu sürecin en çok kaybedeninin İYİ Parti olacağı kanısındayım. Ama İYİ Parti kaybederken başkalarını da kaybettiriyor.
Evet.
Evet. O da bir gerçek.
Şimdi e, istifalar yaşanıyor demiştik peş peşe, hatta işte şu anda ekranda izleyicilerimiz görüyor, e, E-Devlet sisteminin kilitlendiği bu istifalar nedeniyle belirtiliyor. Daha sonra Genel İdare Kurulu üyesi Bülent Gürsoy'un da istifa ettiği haberi geldi. Sosyal medyada yine İYİ Parti'nin kuruluş aşamasında yer alan ama birlikte yola devam etmeyen Ali Türkşen gibi isimlerin de tepki mesajları oldu. Sizce e, nereye kadar gidecek bu iş parti içinde? E, genellikle ağırlıklı olarak böyle üyelik düzeyinde mi kalır yoksa daha büyük bir sarsıntıya yol açar mı? Bir de şunu merak ediyorum.
Peş peşe kurulları topladı, görüşmeler yaptı kurmaylarıyla, partilerle, genel idare kurullarıyla, il başkanlarıyla Meral Akşener. Hiç mi kimse acaba yanlış yapıyoruz demedi, masadan kalkmamalıyız? Yani bütün İYİ Partililer hemfikir miydi bu alınan kararda? İtirazlar olmadı mı? Olduysa acaba nereden, kimlerden geldi bunlar? Yoksa bir blok halinde İYİ Parti hayır biz bu masadan kalkmalıyız, Kılıçdaroğlu'nun adaylığına hayır demeliyiz mi dedi? Ne oldu acaba?
Benim bildiğim kadarıyla e, bu istif yani gördüğüm ve e, bildiğim ve ön yani bana göre bu istifalar falan çok önemli değil. Çok fazla onlara takılmamak lazım. E, çok büyük kopuşlar olacağını da sanmıyorum. Bu saatten sonra istifa edeceklerin gideceği çok da fazla bir yer yok. En fazla e, altılı masanın içerisinde kalmaya devam edebilirler vesaire. E, büyük bir kısmının bundan rahatsız olduğunu zaten biliyorduk, Kılıçdaroğlu'nun adaylığını. Değişik şekillerde sürekli mesajlar verdiler. Herkes verdi bir şekilde. Meral Akşener de dedi biz noterlik makamı değiliz dedi vesaire. Dolayısıyla e, burada partinin içerisinde çok büyük bir sorun olduğunu sanmıyorum. İlla ki şunu diyenler olmuştur. Ya dağılmasaydık e işte bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu da aslında olabilirdi diyenler olmuştur ama e, bugün onların sesinin çıkacağını ve etkili olacağını hiçbir şekilde düşünmüyorum. Bunu büyük ölçüde İYİ Parti'nin e, ortak kararı gibi düşünmek lazım. Hatta bana göre Meral Akşener bu konuda diğerlerine göre daha yumuşaktı ama e, anladığım kadarıyla geçen süreç içerisindeki temaslar ve temassızlık diyelim, özellikle Kılıçdaroğlu'yla yaptığı görüşmelerden bir şey çıkmamasının onu da iyice diğerleri gibi Kılıçdaroğlu olmaz noktasına getirdiği kanısındayım. Kılıçdaroğlu aslında İYİ Parti tarafından kabul edilebilirdi. Fakat bunun olabilmesi için bir takım protokoller bekledi İYİ Parti bence. Meral Akşener. Yani bunlar olmadığı için artık kendileri bu işin olmayacağı noktasına geldiler. Ee, sonuçta e, şunu görüyoruz, açık söylemek gerekirse bir yılı aşkın süredir bir araya gelen bu kişiler, bu parti liderleri, biz dışarıdan hep baktığımızda şey diyorduk, hani birlikte ortak belgeler açıklıyorlar vesaire, ama aralarında tam bir güveni en azından Kılıçdaroğlu'yla e, Akşener arasında, en büyük iki parti liderinin arasında bu güvenin, karşılıklı güvenin tesis edilememiş olduğunu gördük. E, acı olan bu. Yani keşke Bir yıl önce Kemal Kılıçdaroğlu ben adayım diye masaya söyleseydi, o zaman konuşsalardı ve İYİ Parti'de yok biz sizde sizin adaylığınızda olmayız deyip bir yıl önce diyelim ki bu kopuş yaşansaydı. Şimdi seçime kalmış on hafta ve birdenbire yani liderler ne yapar bilmiyorum ama kendini muhalefette gören seçmen acayip alt üst olmuş durumda.
Evet.
Liderler toplanacaklar, yarın toplanacak, ötekisi toplanıyor, gruplarını kuruyor ama kendini muhalif olarak gören ve bu masaya umut bağlayan, her şeye rağmen umut bağlayan seçmenin durumu çok acı. Çok büyük bir hayal kırıklığı var. Ee, neye uğradıklarını şaşırmış durumdalar ve ortadaki tartışmanın tam olarak ne olduğunu da anlayabildiklerini ben açıkçası sanmıyorum. Bizler de burada gazeteci milleti olarak da hala değil mi İsmail, değil mi Mehmet?
Hı hı.
Yani e, a, acaba ne oldu?
Evet.
Neden böyle oldu? Ya bu kadar da olur mu? Biz bile soruyorsak e, insanlar, vatandaşlar e, çok e, çok daha şey durumda. Yani e, şunu tekrar söyleyeyim, başa dönecek olursak İYİ Parti'nin içerisinden ayrılma, şu bu hususlarını çok abartmamak lazım.
Hı hı.
Oradan seçimden sonra yalnız olabilir.
Hı.
Eğer bu hamlenin sonrasında İYİ Parti çok bariz bir başarısızlığa uğrarsa